Çaycuma'da Tarımsal Amaçlı Kooperatifler Birliği Genel Kurul toplantısı gerçekleştirildi. Zonguldak İli Köy Kalkınma ve Diğer Tarımsal Amaçlı Kooperatifler Birliği Başkanlığı ve ona bağlı bulunan kooperatiflerle birlikte iki bin on bir yılı olağan Genel Kurulu toplantısı yapıldı. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin toplantı salonunda yapılan toplantıda Divan Başkanlığı seçimi ve saygı duruşunun ardından gündem maddeleri görüşüldü. Yapılan seçimde Ertan Aydoğan Divan Başkanı seçildi. Bayram Cura ise tekrar Yönetim Kurulu Başkanlığı'na getirildi. Zonguldak'ta Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Necmi Çelik yaptığı açıklamada şu anda ilimizi tanımaya çalışıyorum. Herkesin desteğini bekliyorum diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Siz şimdi çok büyük bir fedakarlık yapıyorsunuz. Olmayan bir tarım arazisi üzerinde hayvancılık yapıyorsunuz. Kaba yem açığınızı dışarıdan alıyorsunuz. Belki de orman içindeki o otları keserek bunu sağlıyorsunuz. Bu da maliyetlerinizi yükseltiyor. Demin her iki başkanın da, Divan Başkanı ve e, Kooperatif Birlik Başkanımızın ifade ettiği bazı konular var. Ben onlara şey yapıyorum. Daha önceden süt fiyatını, yani destekleme miktarını açıklıyorduk. Bunu açıkladığımızda ilk önce yem fabrikaları hemen o aradaki farkı kapatıyorlar. Bakanlık bunu önlemek için şimdi süt fiyatlarına yapacağı desteği açıklamıyor. Sizin de sütünüzün parası para etmesi için aradaki farkı kaç liraya veriyorsunuz? O müstahsil makbullarından belli. yetmiş beş kuruşa veriyorsunuz. Bir sütün kaç kuruştan satılması gerekir? doksan beş kuruştan. Aradaki farkı bakanlık destek olarak veriyor. Onun için ilk önceden açıklamıyor.
Yapılan seçim sonucunda yönetim kurulu şu isimlerden oluştu: Bayram Cura, Dursun Öztürk, Musa Uslu, Hayrullah Çin ve Ramazan Öztürk.